Beyler susuzluktan gebereceğim ya. Bu güneş tepemize çıkmış arkadaşlar. Güneşi mi ateş etsek ne yapsak?
Lan akarsu.
Oh, su.
Oh, su, su, <laughs> su.
Akarsu.
Beyler içmeyin. Denize bağlanıyor su. Ne oluyor lan? Zehirlendiniz, zehirlendiniz. Çıkın, çık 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 çık. Ne oluyor? Vallahi zehirlendi. Dur dur Ahmet. Beyler.
Ben suni teneffüs yapacağım size.
Ya da ne yapıyorum lan ben? Kus kus.
Adam çimen kustu.
Al al al. Kus kus. Beyler kusun, rahatlayın rahatlayın. Evet evet, kusmaya devam devam. O içinizdeki tüm zehri at. <laughs> İyi misin? Dur sırtınıza vurayım beyler, sırtınıza.
Oh, rahatladık.
Oh, rahatladım be.
Bu ne lan? Kezzap mı lan bu? Bu ne? Aa! Aa!
Daha beter dur.
Emirhan, kusmuğumuzun içine girdin şu an.
Siz süper kahraman mısınız oğlum? Adamlar kusmu arkadaşlar hasar veriyor. Aman aman beyler. Beyler şuradan uzaklaşın, hadi biz gidelim.
Oh! <laughs>
Hala susadım. Ben çok susadım. Siz ne durumdasınız?
Sen de iç.
Dur bunu içeceğim ben. Bunu içeceğim.
Ay ya yürü git, yok daha neler.
Aa, ya içemedim
Dur midenizi
Kusmuğu mu içeceksin
ya.
yakar.
Adem?
Midenizi yakar. Hadi hadi gidelim ya.
Neyse tamam.
Vallahi su aramaya devam.
Hadi ya.
Bir dere falan bulursak arkadaşlar var ya, cumburlop diye.
Oh, dere.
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 Bu da tuzlu.
Lan.
Oy tuzluymuş bu su ya.
Lan.
Ne tuzlusu, ortada su yok
<laughs>
Adem toprağı
arkadaşlar.
Lan.
yemişiz.
Serap gördük herhalde ya.
Daha kötü.
Ah su.
Ya.
Su ya denize
Su dur
Su.
bağlanıyor.
deniz.
Yeter ya, yeter yeter yeter. Adem'i tokatlayacağım artık susuzluktan ya. Yürü git bir ya.
Aa.
Allah'ım lütfen birazcık su. Ya Rabbim.
Aa!
İlk defa bir duam bu kadar çabuk kabul oldu. Allah'ım sana şükürler olsun be. Güneşe bak.
Abi.
Köylüler Allah rızası için bak vallahi bir su.
Abi.
Tarlanın suyunu içeceğim.
Bir su. Şefim, şefim su ver şefim, şefim.
Abi elifim abi. Abi.
Lan bu tip ne? Şefim su Allah için su.
Abi.
Pizzamı yerseniz size yardımcı olabilirim. Kimse benim pizzalarımı sevmez de genelde.
Tamam tamam köylü kardeş,
<laughs>
Allah razı olsun abi.
yeriz.
Çok
Elinden öpeyim.
Yeriz yani.
teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Lan dur dur beyler, kimse yemiyor diyor, bir yiyelim. Bu ne? Midem bulanıyor. Beyler bana bir şeyler oluyor.
Başım.
Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aa.
Ne bakıyorsunuz lan?
Aa oğlum.
Aa, lan ne bakıyorsunuz lan?
Mal gördüğünüzde fiyatınıza mı bakıyorsunuz?
Fiyata mı bakıyorsun?
Ne diyorsun oğlum ya?
Dur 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 dur.
Lan ne bakıyorsunuz?
Vallahi kendime geldim. Ahmet ayıl lan. Hayır.
<laughs>
Tamam.
Abi gidin lan.
Lan köylüler bir gidin. Hoş uzaklaşın lan bizden.
Aa, bize bakıyorlar.
Nefes alamıyorum.
Lütfen bize yardım edin. Yardımınıza ihtiyacımız var. Ha bu arada o pizzacı bizim köyümüzün delisidir. Kendisi böyle ayaklarıyla güzel bir pizza yapıp müşterilere teslim ediyor. Yalnız kimse pizzaları beğenmez. Neyse, köyümüz saldırıya uğrayacak. Lütfen bize yardım edin ne olur.
Bir dakika bir dakika. Savaşı falan bırak, yardım bırak da sen ayaklarıyla mı yapıyor dedin?
Ne?
Vallahi ben de kusacağım bu sefer. Beyler siz bir güzel de bir git kus ya, bir git vallahi. Gel bir de üstüme kus yani. Bir git. Vallahi bir de yedik onu. Neredesin lan? Neredesin lan sen? Senin Allah var ya bir türlü belanı versin lan.
<laughs>
Allah insan ayaklarıyla
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
pizza mı yapar? Hayvan. Beyler vurun lan şuna. Vurun, yiyin onu.
Gel buraya.
Yiyin onu beyler, yiyin.
Geber lan.
Şimdi sizin adınız ne beyefendi? Size ne diyeyim ben?
Normalde daha uzun bir ismim var ama siz kısaca bana Abdülür Rezakül Bülbül diyebilirsiniz.
Ulan bu nasıl isim lan böyle?
<laughs>
Kadraja sığmıyor. Oha ne demiş? Aa bir dakika. Abdülil Rezzakül Bülbül.
Ya Emirhan bir sus. Abdül Rezak ol bülbül.
<laughs> Ya bir şey.
Uy.
<laughs> Helal be, adamın dili nasıl dönüyor. Neyse köylü kardeş, sen bize şu detaylardan bahset. Köyümüze falan saldırı mı olacak dedin, ne dedin? Anlat koçum benim, biz buradayız. Biz köyün kurtarıcısıyız lan.
Geçenlerde köyümüze zombi saldırısı olmuştu. Neyse ki onları demir golemi sayesinde püskürtebilmiştik. Ama şu anda çok büyük bir orduyla gelecekler gece olduktan sonra ve elimizde şu an hiçbir demir golem yok. Allah rızası için bize bir yardım edin be.
Tamam Abdülrezzak kardeş.
Neyse çok da uzatmayalım.
Hatta biz sana Bülbül diyeceğiz. Bülbül kardeş merak etme, bizdesin.
O ses neydi? Az önce bir şey oldu.
Bak şöyle bir ah falan yap, zaten tamamı gider. Neyse biz gidiyoruz, size çok güzel sığınak yapmak için eşya toplayacağız. Değil mi beyler?
Seni koruyacağız. Seni koruyacağız oğlum.
Sadece onu değil, tüm köyü.
Sen.
Senin dışında lan Hindistanlı.
Alkış.
Yürü git.
Alkış.
Su ver lan bari, o kadar yedik pizzanı.
Harbi lan beyler, ben hala çok susadım. Bülbül Bey suyunuz var mı? Vallahi çok fena susadık ya.
Hemen solunuzda bir tane çeşme var. Oradan su içebilirsiniz istediğiniz kadar.
Bir dakika, çeşme mi? Nerede? Oh! Bu ne?
Abi. Seveyim seni abi.
Çeşmemize.
Tezeyini mi iyi?
Abi.
Bir dakika ne? Dur bir dur, merak ettim ne yazıyor burada.
Abi.
Çekil bir. Abudur Rezzak ul Bülbül'ün hayratı Allah kabul etsin. Bir dakika.
Yanlış yazmışlar.
Oh! Su!
Ha!
Su! <laughs> İşte bu.
Ağzım.
Su.
Ağzım.
<laughs> Anladım.
Adem.
Tamam ben doydum. Ben tokum. No. <laughs> Ne oluyor?
Oh.
Biri ata dönüştü.
Abi sen ne mübarek adammışsın. Ver de şu tezlerini bir.
<laughs>
Sen var ya iğrenç bir insansın. Git git.
Ne alaka?
Neyse Bülbül Bey biz gidiyoruz. Siz de maşallah toplanmışsınız. Hepiniz bön bön bize bakıyorsunuz. Hadi kendinize iyi bakın.
Bekle.
Beyler.
Emirhan.
Abi yüzüme süreyim abi.
Önemli bir konuşma yapacağım.
Allah rızası için gel şuraya. Ne konuşması lan?
Bak dur, önemli bir konuşma.
Tamam yap.
Evet köylü kardeşlerim, köylü arkadaşlarım. Burada sizi korumaya geldik. Burada ölüp gitmeyeceksiniz. Burada bizim ayaklarımızın altında yaşayacaksınız oğlum. Burada
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bülbül Bey ver de şu mübarek alnı. Söz bey gel alnını öpeyim seni.
Beyler hadi bakalım odun toplamaya başlayalım. Herkes bir ağaç seçsin ve kırmaya başlasın. Şimdi arkadaşlar lan bir çekil.
Ya git lan, git lan buradan.
Git kendi ağacını seç.
<laughs> Emirhan çok acıktım.
Yürü git, ben bu ağacı seçtim.
Elma versene lan bana.
Lan yok yok, git.
Elma istiyorum.
Lan bir şey düştü.
Git sen şey yap. O adamın pizzasını ye. Ha ha ha. Ya oha, yürü git.
Hayır.
Bir şey düştü.
<laughs>
Lan ne düştü? Dur dur dur. Ben şu ağacı bir kırayım.
Bu ne Ahmet?
Şimdi şöyle arkadaşlar güzelce bir kıralım ağacı. Köylerin hayatını kurtaracağız.
Tezeye benziyor.
Ne teyze? Lan bana da bir şey düştü. Bu ne?
Bu ne oğlum?
Bir dakika. Süper kahraman meyvesi mi?
Tezek.
Ha lan.
Taktın sen de teyze ha.
<laughs> Harbi.
Kırmızı tezek mi olur oğlum?
Git lan.
Ahmet bak biz meyve bulduk da sen bulamadın.
Olur olur. Benim minekten çıkıyordu.
Koş sen de ağaç kır bir tane bu. Adem ne lan
<laughs>
Ben bunu yesem mi lan?
bu? Bir dakika, ne olduğunu bilmiyoruz ama köylülere falan mı sorsak ya da dur.
Aha, çıktı.
Çıktı mı?
Ya bak Emirhan.
Çıktı.
Bir dakika beyler, yiyelim mi bir?
Bir dakika.
Çıktı.
Köylere sorarsak ne olur söyleyeyim mi? Köylere sorarsak der ki bize ver. Benim olsun.
Ama ya kötü.
O yüzden yiyelim.
Kazıklamaya çalışır.
Beyler yiyelim la. 3 deyince 7 manyağa bak. Ne oldu? Bir şey hissediyor musun, kötü bir şey?
Aa, aa.
No, bak rol yapma, rol yapma, ne oluyor?
Şaka yapıyorum şaka.
Organlarım yukarı kalktı.
Yok taneler, tamam tamam.
Ne oluyor organlarım?
Arkadaşlar domates lan bu, bildiğimiz domates. Oh be, iyice. Ne oluyor lan?
Organlara.
Harbi bir şey. Vallahi bir şey.
Organlarım yukarı kalkıyor.
No.
Hayır.
Arkadaşlar oyun lan, ne oluyor? Ne oluyor? Ne
<laughs>
Lan.
oluyor?
Ya abi gidin be.
Ne oluyor?
Geniş bir şekilde nefes almaya başladım.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Adem kalbine bir şey saplanmış. Demir böyle parlıyor. Ahmet sana ne oldu?
Aa, lan ne oldu bana? <laughs> Örümcek kolum.
Bir dakika. Ahmet?
Lan ne oldu?
Örümcek adam olmuşsun.
Nasıl? Lan!
Adem de Iron Man.
Oha!
Bir dakika, ben neyim? Ben neyim? Ben neyim? Doktor Octopus. Arkadaşlar şu anda kollarım var ve böyle ahtapot gibi.
Oha!
Abi bu meyveler neymiş lan böyle? Adem tutayım ulan seni. Hadi kaç. Hadi kaç. Kaçamazsın benden.
Lan kaçayım mı? Hadi kaçıyorum. Lan kaçamıyorum.
Aa, gel lan buraya. <laughs> Ha, bırakmam oğlum seni.
Kaçamıyorum hayır dur ya bırak.
Adem.
Emin misin?
Tadına bak şunu.
Birader sen hayırdır?
Neyse. La aa öleceğim. Dur dur beyler, yapmayın yapmayın yapmayın.
Nasıl lan?
Oğlum çok güçlüsünüz, çok güçlüsünüz.
Çok mu vuruyor?
Şimdi sen de bir in bakayım aşağı.
Sen de öylesin.
Beyler bu meyveleri olabildiğince toplayalım. Böylece istediğimiz kahramana dönüşürüz ki sürekli yeriz yeriz. Vallahi çok iyi olacak. Evet, toplamaya devam. Şimdi şuraları falan bir kıralım da hiç meyve yok gibi lan. Bu ne oğlum? Sadece 3 tane mi vardı?
Bu ne lan? Evet.
Neyse beyler, bu da şükür. Hadi güzel bir sığınak yapalım işte arkadaşlar. O zombiler bitti, işleri bitti ya. Gece olsun da. Vallahi gelsenize beyler, köylerin karşısında böyle çıkalım. Ya da onları sürpriz yapalım. Evet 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 evet. Dur dur dur. Şimdi ben şöyle bir ineyim arkadaşlar, tamam. Şimdi normal bir kıyafet olarak biz gösteririz köylere. Ondan sonra da onları koruma altına alınca var ya bir şaşırırlar arkadaşlar. Neyse beyler, şuradan bir eşya alalım güzel güzel ve sığınak yapımına başlayalım.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar sığınağımızı tam olarak buraya yapacağız. Çalışın bakalım aslanlarım benim. Evet.
Au! Oğlum o kadar değil lan, bak şu kadar. Şu kadar.
Tezekler ye.
2 çarpı 2 bir şey olacak. Tünel olacak burası.
He.
Heh.
Tezekler elimizde.
Taktı kafayı teyze, gel lan buraya. Ne teyzeyinden bahsediyorsun lan?
Lan.
Seni böyle tutarım var ya, seni götürürüm ha.
Bak.
Gel lan, gidiyoruz. Aa baba baba baba.
Nereye gidiyorsun?
Lan yürü git. Ay.
Bu kadar yeterli.
Ya.
Ahmet gel lan buraya. Ben ne yapayım lan şimdi sana?
Lan.
Neyse dur dur dur, odaklanamıyoruz. Ben şunu bir kapatayım.
Hadi hadi ya.
Evet, şimdi şuraları bir düzleştirelim. Hayvan gibi kırmışlar burayı arkadaşlar, sağ olsunlar. Değil mi beyler, değil mi? Ay maşallah ya.
Hayır.
Ne diyorsun oğlum? Hayvan mıyız lan biz?
Evet.
Sensin hayvan. Sensin hayvan.
Oğlum asıl sensin lan.
Doktor Oktopus. Sen de oktopussun, oktopus.
Ohto ahtapotum oğlum ben. Bak bak sen nesin lan?
Sen ahtapot hayvansın sen.
Oğlum senin kalbin yok lan, kalpsiz.
O benim kalbimi koruyor bir kere, kalp.
Sus lan. Yürü git lan.
Giremezsin buraya.
Oğlum gel lan buraya. Tuttum seni değil mi?
Hayır.
Tuttum, gel buraya.
Bırak beni.
Gel buraya.
Ya beyler bir durun ya. Burada kurtarmamız gereken bir köy var oğlum.
Gel lan.
Siz
Aa!
Hadi Allah'a emanet ol.
ne içiyorsunuz lan?
Harbiden kurtarmamız gereken bir köy var Adem. Ulan Adem yürü git lan. Nerede Ahmet, neredesin lan?
İçerideyim.
Ahmet sen hayret çalışıyorsun. Valla normalde tembellik falan yapardın. Ne oldu?
Lan niye tembellik yapayım oğlum?
Vay.
Tezek var ya alnında.
Tezek.
O adam yüzünden Bülbül amca.
Nece konuşuyorsun sen ya? Of çok saçmalık oldu arkadaşlar bu videoda ya. Yok bülbül geldi, yok tezek, yok hayrat. Ne oluyor lan? Vallahi çok değişik geçiyor bugün de. Neyse.
Hayratı mükemmeldi ya.
Hayrata harbiden musluk var ya, çok efsaneydi. Suyu hala ben bir içip geliyorum beyler. Siz bir durun burada, ben bir şuradan içeyim. Vallahi arkadaşlar hayvan gibi susadım. Şu arkadan gideyim de köylüler beni görmesin. Baba baba hepsi toplanmış oraya, manyaklar ya. Oh be, şuradan bir içeyim. Vallahi işte budur. Kendime geldim ya resmen, değil mi Bülbül Reis? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Şimdi giriş kapılarımız hazır arkadaşlar. Burada çok güzel tuzak kapılarımız var.
Emirhan, özel gücümü açıyorum.
Şimdi ne oluyor lan?
Aa!
Ne özel gücü, manyağa bağladı arkadaşlar. Adem bugün iyi değil ya. O meyveyi yedikten sonra buna bir şeyler oldu. Harbiden çok sıkıntılı şeyler oluyor ya. Seni anlayabiliyorum ama Ademciğim. Acıların falan büyük.
Anlama beni.
Anlıyorum.
Oha, direkt yok etti adam lan.
Ne oluyor?
Adam ol Adem.
Neyden bahsediyorsun?
Oha.
Ben de buraya merdiven koyuyorum.
Al bunları, bunları da koy.
Ya ben ne mübarek bir insanım ya.
Emirhan.
Bakın ne güzel merdiven koydum. Heh.
Bu adam flash flash.
Oha bu ne lan?
İzle Emirhan, sana şov yapacağım.
İzliyorum.
İzle.
İzliyorum. O no, lan ne yaptın?
Oha.
<laughs> Oğlum örümcek adam böyle bir gücü yok ki lan.
Çok iyi oğlum.
Manyağa bak.
Benim var ama işte ben hem Ahmet hem de örümcek adam karışmayayım.
Oğlum sen bir sussana. Bak seni var ya alırım.
Bak.
Emirhan.
Al lan.
Ahmet'ime dokunma benim Emirhan.
Hiçbir şey yapamazsın oğlum.
Ahmet'i. Aa!
Ahmet'ime dokunma benim.
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Dünyadan sildi oğlum.
Dokunurum lan. İster dokunurum ister dokunmam lan.
Oğlum vur hadi vur vur.
Oo, kalkana bak.
Vurabiliyor musun?
Tutarım lan seni. Ah bak tuttum. Böyle
Dokunma lan.
Ben de bunu yaparım.
yerden yere vur. Aa tamam tamam, öleceğim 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 öleceğim. Tamam sakin sakin.
Tamam bana kafa tutmayacaksın. Hadi bak.
Sakin beyler, tamam tamam tamam. Allah Allah. Manyağa bakın ya.
Ahmet duvarları yap bakayım. Duvarları yap.
Lan burada bir köylü sıkışmış ve arkadaşlar buna sev lan böyle, burayı su basmış köylü kardeş. Gel ben senin hayatını kurtarırım. Gel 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 gel. Tamam artık özgürsün. Bir dakika şuraya falan dur dur, o köylüler görmesin.
Köylü nerede? Hayat kurtaracağım.
Tamam, lan ne yapıyor? Manyağa bak, öldürdü. Köylüler siz de mi sıkıştınız? Geçin şuraya. Oğlum bir yürü git. Ne yapıyorsun sen köylülere ha? Tamam. Adem oğlum bak, bal badem ne yapıyorsun lan köylülere? Biz burada köylüleri kurtarmaya çalışıyoruz. Değil mi inek kardeş? Adem şu ineği vursana bir. Bakın arkadaşlar geliyor. Geliyor, gelmekte olan. Bam. Lan ölmedi. Ölmedi. Wow! Öldü.
Bırak lan beni.
Çok güzel. Neyse sığınacağım. Oha. Bir dakika ne olmuş lan altta? Ahmet.
Hehe, çalışmaya devam oğlum.
Vay vay vay, yürü be yürü be. Kim tutar oğlum seni? Lan sen nasıl o
Size biraz
Çalış çalış.
kadar hızlı kırıyorsun?
yardım mı etseniz?
Bak Ahmet, Ahmet yanlış
Manyağa bak.
He.
yapıyorsun bak. O hareketi yanlış yapıyorsun.
O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim.
Tamam kardeşim.
Bak şöyle izleyelim.
Spiderman, Spiderman.
Yap lan şuradan bir şey yap ha, koy.
Abi bırak beni de yapayım ya.
Spiderman.
Lan küçük Hindistanlılar. Lan siz büyüdüğünüzde ayaklarınızla pizza mı yapacaksınız lan?
<laughs>
O küçücük minicik
Ah, pardon pardon.
Lan ne yapıyorsun
ayaklarınızla.
Özür dilerim, özür dilerim.
lan sen?
<laughs> Pardon.
Aa, oğlum çok acıktım ya.
Ulan ben, hayır yeme onu, yeme yeme yeme.
Dur deneyeceğim.
Evet lan fırına girdi, şunların tiplere bak.
Lan nereye kusayım?
Hayır hayır, git git git.
Hayır.
Dışarı dışarı koş koş. Bu arada arkadaşlar sığınağımız görmüş olduğunuz gibi yatak hanelerimiz bu şekilde.
O.
Burada yemek alanımız var. Şimdi buraya da sandalyelerimizi koyacağız. Harika, efsane oluyor ya sığınak. Değil mi Ahmetciğim?
Bak küçükler, size bir şey öğreteceğim.
Aynen öyle.
Bak eğer pizzaya tezek atarsanız hem de bebek tezeği çok güzel oluyor.
Sus!
Bak
Ya bir git
Sus.
sıcak sıcak.
<laughs> git.
Git. <laughs> Öldü ya. Şimdi çocuklar ne yapacaksınız biliyorsunuz mu? Ayaklarınızla yapmayı babanıza çekmeyin, tamam mı? Bak bak. Kafa sallayın. Helal bak, evet evet. Aferin aferin, güzel güzel. Adem ne yapıyorsun? Twerk show yapıyor çocuk. Ve evet arkadaşlar harika sığınağımız hazır. Bakın hemen üst katlarımızda tuvaletlerimiz direkt dibinde arkadaşlar. Yani insanlar uyandığı zaman direkt hop buradan şuraya geçiyorlar ve buradan pırt pırt hemen ihtiyaçlarını gideriyorlar manzara eşliğinde. Evet evet tamam, yeter bu kadar kardeşim.
Bak.
Beyler gece olmuş, yemin ederim gece olmuş. Basın.
Oha!
Adem helal be, yürü be Adem.
Koş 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 koş.
Köylüler, Bülbül, Bülbül Bey, Bülbül Bey biz geldik. Biz geldik. Ne durumdasınız?
Bülbül amca.
İyi misiniz?
İyiyiz de zombiler biraz daha gelir. Gece oldu çünkü. Ne olur yardım edin. Ne yaptınız? Ne ettiniz?
Tamam Bülbül Bey çabuk derhal Adem, Ahmet çabuk tüm köylüleri sığınağa götürün. Ben de bakacağım buradan. Böyle
Sen götür lan, dur dur, senin şeyin var.
La yürü git.
git götür.
Koş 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 koş.
Götür, hatta ben de götüreceğim.
Hadi beyler, hadi hadi hadi.
Gelin lan buraya. Ya hatta başta Bülbül.
Hadi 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 hadi.
Lan dur dur.
Hadi lan hadi, hadi senize.
Bülbül Bey siz lider olduğunuz için başta sizi götüreceğim.
Hadi oğlum.
Bülbül Bey ne oluyor, çarpıldınız biraz. Gelin Bülbül Bey, gelin be. Merak etmeyin, burada emin ellerde olacaksınız. Hiç. Lan Bülbül nerede? Bülbül.
Bülbül amca burada.
Bir dakika bir dakika, ne oluyor? Lan bu ne?
Allah.
Bu ne? Dur dur. Hayır, kapakları kapat.
Bu ne oğlum?
Oyunum laga girdi arkadaşlar. Ahmet çık Ahmet. Ahmet çık lan.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Sürü geliyor
Ha lan
Çıkamıyorum.
sürü.
zombiler giriyor.
Lan lan tamam tamam, ben halledeceğim bunları.
Ahmet hayır. Beyler kesmeye başlayın şunları. Alın lan. Alın. Al lan al al al.
Gelin oğlum gel gel gel.
Ulan gel lan buraya. Gel lan.
Allah şunlara bak.
Bekle, seni seçtim lan.
Lan Süpermen kıyafetimi giymeyi unutmuşum.
Lan giy şunu.
Allah.
Gel lan buraya Pikachu. Gel gel gel.
Ah, açtım kılıçlarımı, gelin oğlum.
Bekle lan, ben seni şuradan atmaz mıyım lan? <laughs> Ha ha. Çok iyi. Beyler dikkat. Lan gel lan buraya. Al lan. Bekle bekle bekle. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum lan. Baba bak bu bıçağı görüyor musun? Al lan şunu. Bunu görüyor musun bunu? Baba baba baba. Al lan. Bu. Oğlum bunlar ne böyle?
Üstüme sürü geliyor sürü.
Adem Ahmet yardım et Ahmet Adem.
Geliyorum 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 beyler.
İmdat. Alın lan alın.
Yardımcınız geldi.
Kollarımın tadına bakın ulan. Al lan. Bir dakika, köyler ne durumda? Kapaklar kapalı mı? Tamam.
Kapattım kapattım.
Lan burası açık kalmış.
İyi durumda.
Burası açık kalmış. Tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Beyler temizlemeye devam. Temizlemeye devam. Vurun aslanlarım benim.
Vur vur.
Vuruyorum vuruyorum.
Parçalayın ulan. Merak etme Abdullu Rezzakul Bülbül mü artık ne senin adın? Al. Adem. Adem dikkat et Adem.
Enerjim bitiyor. Şeyin enerjisi.
Enerji mi? Dur dur, seni kurtaracağım.
Kıyafetin.
Lan kurtaramıyorum. Dur. Alacağım.
Neredesiniz?
Alamıyorum.
Lan.
Oha ama.
Ah!
Lan sen uçabiliyor musun?
Ah!
Ben boşuna mı seni kurtarmaya çalıştım?
Ya evet.
Dur dur, ha bak dur kurtarayım, filmlerde hep öyle oluyor Adem, dur dur dur. Lan sen nasıl uçuyorsun?
Ya kurtar beni,
Bekle. Bekle bekle bekle.
Aa ne oğlum?
kurtar.
Bekle bekle bekle.
Buradakiler ne böyle?
Kurtar beni.
Lan kurtaramıyorum da. Ha dur.
Ay kurtar beni, ölüyorum.
Ay zombi aldım pardon, dur dur. Ha tamam, kurtaracağım seni.
Ay ölüyorum, bir canım var.
Kurtaracağım seni, kurtaracağım, merak etme güzelim.
Çok teşekkür ederim.
Aa, lan bir tane köylü zombiye dönüşmüş.
Lan Ahmet gel gel gel, kurtaracağım seni. Şaka yapıyorum.
Lan ben ölmüyorum.
Bir dakika, buradan arkadaşlar biz onları tokatlarız.
A.
Ulan bunlar ne lan böyle? Oha. Adem bak ben seni şuraya alayım, oradan ateşlesen onlara.
E. Ya.
Lan pardon çok pardon çok. Ya amacım farklıydı da.
Aa, içine düştüm.
A.
Aa ben de düştüm.
Neyse. Spiderman'ım Allah'tan ya.
Hadi beyler hadi be, şuraları güzelce patlama yaşatacak karakter yok mu? Lan lan aa beyler yardım yardım yardım. Ha tamam tamam, burada iyiyiz.
Adem ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar şuradaki XP'lere bakar mısınız? Her yer XP doldu ya. <laughs> Ahmet Balbadem.
XP'leri alıyorum.
Ölecekler bu arada, ölecekler.
Merak etmeyin.
Az kaldı.
Tamam tamam tamam. Beyler Allah'tan zırhlarımız var ya. Bu süper kahraman kıyafetlerimiz olmasaydı var ya ne olurdu bilmiyorum. Alın lan. Alın lan. Tadına bakın kollarımın. Al lan ahtapot kollarımın tadı. İşte budur.
Bitiyor vallahi bitiyor.
Yes be.
Bitiyor bitiyor, çok az kaldı. Lan bana ne sıkıyorsun lan?
A.
Geberin lan.
Gücüm bitti, gücüm bitti.
Bir dakika arkadaşlar, buradan şöyle al lan. Lan, lan bana ne vuruyorsun lan?
<laughs> Ha!
Lan yürü git.
Düş aşağı.
Aa öleceğim öleceğim öleceğim, manyağa bak ya. Ne oldu, bitti mi?
Bitti.
Döndürü
İşte bu be. Beyler şöyle bir gelin köylülere bakalım, köylüler ne durumda ya. Vallahi arkadaşlar hiç bakmadık da bakalım. Hah Bülbül Bey, merak etmeyin artık güvendesiniz ulan. Hadi bakalım.
Deme takalım.
Aa.
Beyler gelin bir yukarıya çıkalım şuradan.
Beyler pizzacılar büyümüş.
Pizzacılar büyümüş mü ulan, keratalar büyüdü ya. Neyse o zaman arkadaşlar köyün hayatını kurtardığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara bir dakika bir dakika tıklayın tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.